İnfaz düzenlemesiyle ilgili e, Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Özgür Özel de açıklamalarda bulundu bugün. Bir basın toplantısı düzenledi ve koronavirüsle mücadele edilirken e, neden şimdi bu düzenleme görüşülüyor dedi ve bir e, zamanlama vurgusu yaptı aslında. Aynı zamanda Cumhur İttifakı'na bir çağrısı da vardı. Vicdani bir af kanunuyla ilgili çalışmaya gelin birlikte yapalım dedi.
Bir tanesi rüşvetçi hemen çıkacak ama gazeteci üç buçuk yıl yatacak. Gazetecilerin, yazarların, siyasetçilerin sadece konuştukları için, sadece yazdıkları için, sadece düşündükleri için cezaevinde kalmaya devam edecekleri ama gaspçının, çete reisinin, çete mensuplarının, dolandırıcının dışarıya rahatlıkla elini kolunu sallayarak çıktığı bir süreci yaşayacağız. Bunda vicdan yok, bunda eşitlik yok. Soma affetti mi Sayın Erdoğan? Ermenek affetti mi Sayın Erdoğan? Aladağ'da yüreği yanan babaların burnuna kendi kızlarının yanmış bedenlerinin kokusu hiç gitmeyen anaların yerine affetmek sizin hakkınız mı? Çorlu tren kazası, Ankara yüksek hızlı tren kazası gibi toplumsal davalar bu işin içine sokulurken gazeteciler bu işin dışında kalsın demek husumet beslemekten başka bir şey değildir. Ağustos böceği gibi hiçbir şey yapmayıp arkasında durulmayan bu meselede biz ikna edemedik M H P ile A K P'yi, koronavirüs geldi ikna etti. Öyle görünüyor. Gelin bir kez daha hayal kırıklığı yaratmayın. Hem kapsayıcı, bütün partilerin katkılarını alan, vicdani, eşit ve doğru bir af kanunuyla ilgili çalışmayı hep beraber yapalım.